Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün F C Mobile oynuyoruz.
Bağlı bir insan. Sevgilisini asla üzmedi ve hep
F C Mobile'de F C şampiyon olmaya çalışacağız bugün.
Kaybetti ve Help Me bu kayıptan sonra tam anlamıyla çökmüştü. Her gün ağlıyor, sürekli olarak mutsuz bir şekilde yaşamını sürdürüyordu. Roblox'ta sevgilisiyle ilgili bir oyun yapmaya karar verdi. Bu oyunda sevgilisinin ismi vardı ve her şey ona dair oluyordu.
Girdik oyunumuza.
Oyununa çok üzülüyordu. Çünkü kaybolan sevgilisinin ardından böyle bir oyun yapması onun ne kadar derinden etkilendiğini gösteriyordu. Ancak bir gün garip bir şey oldu.
Ödüller gelmiş.
Adında bir oyun yapmıştı. Herkes
Alalım hemen. Rank fişi.
Nasıl geri dönebiliriz diye düşündü. Oyuna girdiklerinde ise korkunç bir şeyle karşılaştılar. Help Me, ölmüş sevgilisinin mezarını açıp onu evine koymuştu. Hatta ölü sevgilisinin fotoğraflarını bile oyunda
Güzeldi. Şimdi buradan hediyelerimizi toplayalım.
gördüklerinde çok şaşkına döndü ve Roblox'a şikayetler yağmaya başladı.
Şunları aldık arkadaşlar.
Help Me oyununu kaldırana kadar. Fotoğrafları gören bu fotoğraflara bakan kişilerin psikolojisi Olay, Roblox oyuncularının arasında büyük bir korku yarattı.
Şimdi hemen Dünya klası bir biz. Şunu almaya çalışıyorum yani. Bunu bilmeyenler için. Çünkü iki tane yüz altı yüz on bir veriyor. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar F C Mobile'de. Arkadaşlar geldi karşımıza Real Madrid. Ama fırsatlarımız daha iyi olduğu için yeneriz. Şuradan bir tane gol çakmak istiyorum. Aa, adam yüz altı gelmiş. yüz on tersle gelme.
Kolay. Kolay kolay.
Değil bu arada.
Kanka yüz altı gen kolay.
Ben kaç genim? yüz dokuz, o da doğru. Ama ama.
Kanka plase plase plase.
Geberim.
Ay bas çek pardon.
Oradan plase mi vurulurum?
Buradan vurulur ama. Bu Trivela'ydı kanka.
Evet.
Bas çek.
Güzel.
Güzel gol, güzel gol.
Video çekiyorum.
Vur.
Ay.
Vur.
Ay.
Aa. Vur.
Power shoot.
Oy. Vur. Ama plase.
Of.
Yeni
Arkadaşlar ben plaseyi çok seviyorum. O da power shoot'u çok seviyor.
Evet.
Her o uzaktan bak hep böyle vuruyor. Ben uzaktan da yakından da full plase vuruyorum.
Oh.
O yakından bile power shoot vuruyor.
Ama vurmayacağım artık.
Çünkü evet artık vurma bence de. Çünkü adam daha gerilene kadar vurana kadar kaleci topu alıyor.
Ben power shoot vurmamıştım.
Evet. Buradan vur.
Ay!
Zaten kanka yedi dört adam buradan dönemez.
Power shoot. Plase vurdum.
Saniye bile bitti.
Yani oğlum.
Ver bir maç ve ben oynayayım.
Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Tövbe. Bak bunu sen oynarsan şey alıyoruz. Efsanevi. Arkadaşlar şimdi Ares oynuyor.
Evet. Arkadaşlar ben çok cool oynuyorum. yüz altıyı yenemedi, ben yüz on ikiyi yendim.
yüz altıyı yendim oğlum, mal mısın? Sen yüz on ikiyi yenemedin, sen yüz onu yendin.
Hayır. Evet yüz onu yendim işte. Bu sen şeyi yenemedin, yüz sekizi.
yüz sekizi yenemedim evet. Adamın kalesi çünkü yüz on ikilik.
Ay yüz dokuz kalesi.
Adam yüz on bir yani ama.
yüz on bir yenme.
Evet.
Tamam.
Sıçtık.
Sıçmadık.
Uzaktan power shoot koy. Ama tam ha evet böyle oldu. Nasıl ayak? Lan plase çakarsın. Ne diyorsun ya?
Oha, rovaşata pozisyonunu niye almadı?
Allah'ım ya. Yenileceksin ki iki bir oldu.
Ya iki bir işte, daha tam yenildim anlamında değil.
Oo üç iki.
Adama herhalde hep şey çıkıyor. Mü- e, müthiş fırsat.
Müthiş fırsat. Aa kötü oldu.
Harbiden adama hep müthiş fırsat çıkıyor herhalde.
dört iki yaptı.
Her şutu gol oluyor çünkü.
<gasps> Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar siz de gördünüz. Bunu böyle bir şanssızlık yok.
Aa adamda da yedik bu arada.
beş iki.
beş üç.
İki fark var. Burada ben koyarım Amiri'yle.
Evet.
altı dört. Hadi bir, bir tane müthiş fırsat ver lan bari.
Ah olmadı olmadı. Kanka yenildik ya.
Kanka tabii yenildik. Abartma sen de, ben yedi dörtten nasıl çevireyim?
Çevirebilirsin yani.
Ha aynen çeviririm.
Adam bir de uzağa çekiyor.
Aynen kanka çeviririm.
Ama en azından beş yap.
Bas çek.
Evet.
bir beş. İki farkla yenildik.
İnşallah yıldız gitmez.
Bence gitmez ya.
Gitti.
Oha.
Dedim oğlum. Gider işte. Yani bu sefer de ben oynuyorum.
Oyun efsanesi bir girdim bu arada. Oo.
Karşıdakinin ismi Liverpool ama Manchester United almış.
Hayvanlar var arkadaşlar. Kuş var.
Beynine
Burada biri yatıyor arkadaşlar ve burada
adam yüz altı gen birader.
Patron, koş terliklerimi getir. Patron, terlikler. Bir kere de anlasan.
Ha, gol olmayacak. Sağıyla sağla vurması. Sağ ve gol. Aa, anam.
Acaba bu herif mi bu da sevgilisi mi ne bileyim.
Lan yüz altı gene yeniliyorum.
Oyununa daha girdim. Oyundan her yer kıpkırmızı. Aa bakın burada bar var.
Tam ciddi oynayacağım.
Cehennem bar. Selam. Ee, burada korkunç bir fotoğraf var. Acaba barda mı çalışıyordu lan adam? Neyse geçelim.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Zaten iğrenç bir
Darwin Nunez.
Noah Person hikayesi. Doğayı seven ve hayvanlarla arası çok iyi olan güzel bir insandı.
Hadi hızlı hızlı. O ne oğlum?
Roblox'ta doğa temalı tatlı oyunlar yapardı ve doğa ile ilgili her şeyi onu mutlu ederdi.
Ya oha.
Onun evinin yanındaki ormanda birden yanmaya başladı.
Ben atıyorum, adam atıyor. Uzaktan şutlar.
Yangının nasıl başladığına dair kimse bir şey bilmiyordu.
Ne diyorsun ya?
Ama gerçekten büyük bir yangın olmuştu ve koca orman yok olmuştu.
Aha.
Bu durumu ağlayarak Roblox'taki arkadaşlarına anlatmaya başladı. Hayvanların bağırma seslerini duyuyordu, diyordu. Ancak arkadaşları ona, senin suçun değil, niye bu kadar üzülüyorsun, diyerek pek önemsemediler. Ama Person çok hassas biriydi ve bu olay onu derinden etkiledi. O kadar üzülüyordu ki bildiğin delirdi.
sekiz altı. Oha, kaçtan kaça çevirdim.
Geceleri ormanlarda kalmaya başladı ve
Bitirdin mi maçı?
Hı.
eve kanlı kıyafetlerle geliyordu.
Hayır. Bitti şu an.
Ailesi bu durumdan çok endişelenmişti çünkü Person'un ruh hali gittikçe kötüye gidiyordu. Şehirde garip bir şekilde yangınlar çıkmaya başladı. Nerede bir orman varsa sanki birileri o ormanı yakıyordu.
Lan.
Person'un Roblox'ta da
Yeah baby.
çünkü arkadaşlarına korkunç şeyler söylüyordu.
Uy, efsanevi beş.
Daha da yalnızlaştı.
Beleş yüz iki yüz on bir.
Bu garip yangınlar ve şok edici bir şekilde Person.
Hadi bakalım. yüz on bir gelmeyecek biliyoruz.
Evet, ormanlara doğayı ve hayvanları çok seven biri nasıl böyle bir duruma düşer?
Aa, hiçbir şey gelmedi lan. yüz iki geldi direkt. Bir dakika.
Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Ama büyük ihtimalle bir travma.
Doktor Light izlerken. <laughs> Şu an Doktor Light izlemiyor ama.
İnsanlar nedeniyle ruh hali bozulmuştu.
Dıgırla.
O güzelim doğa sevgisi yerini korkunç bir kadim bırakmıştı.
Dıgırla. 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 Dıgırla.
Manyak ya, ormanda niye yaptın oğlum?
Dıgırla.
Ben böyle bir şey duymadım gerçekten.
Dıgırla.
Ee, bu arada arkadaşlar hesap gördüğünüz gibi profili falan silinmiş.
Doktor Light.
Murat taşlar oyundan düştü.
Bir milyon.
Arkadaşlar şu oyununa girdim, bir şey yok gibi. Oyuna da bir gireceğim. Arkadaşlar orman gibi bir yerdeyiz. Uy, şurada korkunç bir şey var. Tamam tamam. Arkadaşlar tepelerde de birileri var. Oo, burada asılmış biri. Korkunç yüzler falan.
Ne alaka oğlum?
Burada da bayağı üzülmüş ve kafayı yemiş ama gerek var mı Ve e, korkunç şeyler falan.
Aa bir dakika bir dakika pardon. Özür.
Yani bir şey yok. Oh.
Neyi yükselteyim ki?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Şunu mu yükselteyim? Yok.
Gerçekten çok üzücü Roblox hesaplarına bakacağız. Arkalarındaki hüzünlü hikayeler hepimizi derinden etkileyecek ve duygulandıracak.
Çocuklar yirmi bu da.
Üzücü hikaye. Kedres.
Tamam.
Kedres, otuz yedi yaşında bir babaydı.
Ya ben mal mıyım ya?
Çocukları her zaman Roblox adlı oyunu oynuyor ve eğleniyordu. Kedres de merak edip kendisi de oynamaya başladı.
Hayır.
Gerçekten çok sevmişti.
Ya neyi yükselteyim ki?
Hatta çocuklarıyla birlikte Roblox oynuyordu ve oynarken inanılmaz eğleniyordu.
Estupinan.
Bir gün yine evde çocuklarıyla Roblox oynuyordu ki aniden elektrikler kesildi.
Benim beynime
Elektrik gidince internet de gitti. Başta beklediler ama bir saatten fazla geçmişti ve hala elektrik gelmiyordu.
kim yükselteyim? D H'ye yükselt.
Artık sıkılmışlardı. Kedres, çocuklarını alıp dışarı çıkmaya karar verdi.
Yükseltemiyormuşum ki. kırk
Birlikte parka yürüdüler ve bir bankta oturdular.
olmaz, imkansız.
Kedres, çocuklarına dönüp, "Hadi gidin oynayın ama dikkatli olun, sakın bir yerinizi incitmeyin," dedi.
Lucio'yu yükselteyim lan, tamam.
Çocukları oyun oynarken Kedres onlara bir şeyler almak istedi.
Yeah, yüz on üç Lucio.
Banktan kalkıp yakındaki bir bakkala gitti.
İşte bu be.
Biraz düşündükten sonra birkaç atıştırmalık aldı ve hızla parka geri döndü.
İşte bu.
Ama gördüğü manzara korkunçtu.
G D stoper.
Bir çocuğu ağlıyordu. Diğeri ise ortalıkta yoktu. Hemen koşarak ağlayan çocuğunun yanına gitti ve sordu.
Ama ya, hala da yüz dokuz gelmiyor cidden yani.
"Kardeşin nerede?" Çocuğun gözleri yaşla doluydu ve şöyle dedi. "Baba, siyah giyimli adamlar kaçırdı onu."
Aga.
Kedres panikle etrafa baktı, her yeri taradı, bütün sokakları dolaştı ama hiçbir iz bulamadı.
Ne diyorsun ya sen?
Bulamayınca hemen polise haber verdi.
Kesin yenileceğiz.
Polisler de hemen kameraları inceledi.
Bizim fırsatlara bak, adamın fırsatlara bak.
Kedres umutsuzdu ama yine de pes etmedi. Son bir çare olarak Roblox
Adam yüz on gen çıktı birader. Ne diyorsun?
Roblox'taki insanlar da polisler iyi araştıramaz.
Ah.
Kedres'in bir çocuğu sonsuza dek burada.
Keşke bakkala giderken çocuklarını da yanına alsaydı. Ya adamı yine suçlayamıyorum çünkü nereden bilsin ki ya. Gerçekten çok kötü. Hesap iki bin on yedide kurulmuş arkadaşlar.
Vur. Aa!
Şöyle oyunlarına bakacağım. Bir tane oyun var. Hemen girip bakalım şöyle.
Müthiş fırsat.
Aa bakın burada arkadaşlar bir park var. Bir dakika bir dakika yaşadığı olaya bak biz sırada. Burada bir tane mezar var.
An!
Yerde kan var. Aa arkadaşlar bakın hikayede e, parkta ağlayan çocuğu büyük ihtimal bu. Oğlum her yerde kan var. Çok kötü çok. Bu da işte kaçırılan çocuğu büyük ihtimalle. Öldürmüşler ya. Yani büyük ihtimal öldürdüler. Bir de şöyle etrafa bakacağım biraz. Ama maalesef başka bir detay yok.
Tip dört. Tip dört dedesini çok seven bir kızdı. Onunla her zaman vakit geçirirdi.
TikTok ne? Yok TikTok gel.
Anne ve babasından bile daha çok dedesiyle beraberdi. Dedesiyle her oyunu oynardı. Her anları çok güzeldi. Bir gün Tipi hastalandı.
Dedesi bunu öğrenince çok üzüldü. Artık oyun oynayamıyorlardı çünkü Tipi'nin ayağa kalkacak hali yoktu. Ama Tipi'nin aklına harika bir fikir geldi.
yüz on geni yenebilirsem var ya.
Ayağa kalkacak hali yoktu ama yatarak oyun oynayabilirlerdi.
Ya. Ağzına
Kısacası aklına dedesiyle Roblox oynamak geldi. Dedesi başta kabul etmek istemedi. Ben anlamam telefon oyunlarından dedi. Ama Tipi o kadar çok yalvardı ki sonunda dedesi kabul etti ve Roblox'a başladı.
Ya gerizekalı topu alamadı ya.
İlk aylar Tipi sadece yürüyebiliyordu. Başka hiçbir şey yapamıyordu. Ama zamanla Roblox'u anlamaya başladı. Çok iyi olmasa da artık oynayabiliyordu.
Yoblo.
Tipi dedesiyle Roblox'ta çok eğleniyordu. Ama bir gün korkunç bir haber geldi, dedesi kalp krizi geçirmişti ve artık yoktu. Tipi yıkılmıştı.
<laughs> Ya mal. Ya dört dört bitti ya.
Bütün dünya soytarı gibi hissetti.
Neyse güzel, en azından yenilmedik.
Roblox'taki insanlara dedemi gördünüz mü diye soruyordu.
yüz on gene.
Tanımadığı kişilere bile dede diyordu.
Güzel yani.
Onu tekrar görmek için her yerde arıyordu. Ama ne
yüz yedi gen.
Neyse arkadaşlar, iki tane oyunu var. Sanırım normal Roblox oyunu. Hemen şu evim adlı oyuna giriyorum. Ee, dümdüz bir yerdeyim ve burada bir ev var. Umarım bir detay vardır. Hemen şöyle bakacağım arkadaşlar. Burada bir ayıcık falan var.
Paraşüt vuramadım.
Burada böyle oturma yeri var ama bu ev bayağı normal yani.
Roblox hikayesi.
Şut vurdum arkadaşlar.
Kiara bir sıfır bir sıfır bir.
Power shot.
Kiara, Roblox oynamayı çok seven biriydi.
Yeniyoruz herhalde.
Ama Roblox'taki bir oyunu diğerlerinden binlerce kat daha çok seviyordu.
Ah. Ah, ah, ah.
O oyunun ismi de Brookhaven'dı.
Bye.
Oha!
Brookhaven evet.
Hatta her evinde sadece Brookhaven oynuyordu.
Arkadaşlar şöyle pasımızı verdik. Bayer çaktı golü.
Ancak sonraları kimse onunla konuşmuyordu.
Ne diyorsun?
İnsanların yanına gider, sohbet etmeye çalışırdı ama herkes onu dışlıyordu.
Power koysak. Ah.
Bir değil, iki değil defalarca denedi ama kimse ona cevap vermedi.
Buradan olur belki. Uy! Ne diyorsun ya sen?
Kiara ne öfkeliydi ne de insanlara zarar veriyordu. Ama yine de kimse onunla arkadaş olmak istemiyordu.
Plase çakacağım. Aa.
Zamanla bu durum onu çok sinirlendirdi.
<laughs> Lan kaleci mal.
Artık dayanamıyordu. İnsanlara küfür etmeye, kötü şeyler söylemeye başladı. Neden benimle arkadaş olmuyorsun?
Bay bay. Onun neyse.
Diye bağırıyordu.
Gol.
Herkesi rahatsız etmeye, oyuncuları darlamaya başladı.
altı bir.
Sonunda Kiara, Brookhaven'dan banlandı.
Buradan bir tane power shoot.
Ama bu onu çıldırttı. O kadar öfkeliydi ki Brookhaven'da onunla arkadaş olmayan herkesi bulup intikam alacağını söyledi.
Boş verin yine power shoot koyacağım.
Brookhaven'ı diye bağırıyordu.
Ah be geçmiştik.
Oyunu hacklemek için o kadar kaçmaya bile çalıştı.
Son bir sekizinci gol.
Ama aslında Kiara'nın tek istediği şey çok basitti. Sadece bir arkadaş bulmak.
Ulan bir kişi bile arkadaş olmadı mı ya? Çok garip ya. Yani kötü biri de değilmiş. Gerçekten anlamıyorum. Bu arada bakın.
Şey silinmiş, hakkında yeri silinmiş, tamam. Ah, Brookhaven'la alakalı bir oyunu var. Hemen giriyorum arkadaşlar. Bayağı merak ettim. Oo, bu ne lan? Oo, hava çok kötü lan. Aa, arkadaşlar burada e, bayağı bir kişi ölmüş gördüğünüz gibi. Onunla arkadaş olmayanları öldürmüş işte. Acaba gerçekten hackleri mi ya? Ama arkadaşlar o ölü insanlar hariç pek bir şey yok.
Üzücü Roblox hikayesi, Jonathan Galindo. Jonathan Galindo, yani Lindo, başına dünyadaki en kötü olaylardan birinin gelmesiyle hayatı değişti. Yaz aylarının kavurucu sıcakları nedeniyle dondurma yemeyi çok severdi.
Tamam.
Her gün arkadaşlarıyla uzaktaki bir markete gidip oradan dondurma alırlardı. Çünkü oradaki dondurmalar ucuzdu ve genellikle kimse orada olmazdı.
Arkadaşlar <laughs> yüz dört gen geldi.
Sadece onlar giderdi.
Buradan bir gol çakar mıyız Bayer'la?
Bir gün Lindo Roblox'ta arkadaşlarıyla oyun oynarken canı dondurma çekti. Telefonunu cebine attı ve tek başına o uzak markete gitmeye karar verdi.
Oğlum ama ben Paul
Ama akşam oluyordu ve market zaten kapanmak üzereydi.
ne kadar zorlanıyorsun.
Lindo hızla marketin önüne geldi ve içeriye girmeye çalıştı. İçerideki adam biraz garipti ama Lindo, "Dur, ben dondurma alacağım," dedi.
Uş.
Adam, "Tamam, içeri geç. Ben dondurmayı alıp sana vereceğim," diye cevap verdi. Lindo içeriye girdi ve kasaya parayı bıraktı. Dondurmayı alıp hızla Roblox'ta arkadaşlarının yanına gidecekti. Ama bir anda dondurmacı kapıları kilitledi ve Lindo'yu tutup arabasına attı. Lindo şok olmuştu, ne olduğunu anlayamadan adam onu bir yere götürmeye başladı.
Ne alaka oğlum ya?
Ama adam Lindo'nun telefonu olduğunu bilmiyordu. Lindo hemen arkadaşlarına, "Birisi beni peşime attı," diye yazdı.
O arkadaşlar birazcık fazla uzun olmuş olabilir ama on yedi dakika olmuş.
Ama arkadaşları ilk de ne yapacaklarını bilemediler.
Özür dilerim. <laughs>
Birkaç dakika sonra birinin aklına polisi aramak geldi. O sırada Lindo hala aktifti.
Bir tane çaksak.
Fakat ne yazık ki ne dondurmacı adam ne de Lindo bir daha bulunamadı.
<laughs> Aynen kanka.
En garip şey ise o bakkal kimliğindeydi, isminin ve hiçbir bilgisinin bulunamamasıydı.
Ne diyorsun sen?
Ulan bu bakkal kim ki?
Evet.
Hiçbir şey kullanılmamış. Garip. İsmi yazdım ve hesap çıktı. Arkadaşlar hikayede dediği gibi asla tek başınıza uzaklara gitmeyin ve hele bir de akşam. Yani artık her yer çok tehlikeli. Neyse oyuna giriyorum bir tane. Oo, bu ne lan? Oha! Bakın Lindo. Oo, çok kötü kan fışkırıyor. Şuna bakın yatakta. Ah! Bu ne lan? Rüzgar falan geliyor. Bu pislik bakkal işkence falan mı ediyormuş? Deneyler falan yapıyormuş. Şuna bakın. Ah! Burada bir yer açıldı lan. Bir dakika bir dakika hemen buraya gideceğim. Burası böyle bir yer yoktu burada. Koşuyorum arkadaşlar, bakalım nereye götürecek bizi. Bismillah. Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Burada bir sürü error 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 yazıyor. Ve envanterimizde de bir kanlı bıçak var. Ama bu oyunda başka bir şey yok. O zaman diğer oyununa giriyorum şimdi.
Yine yüz iki olmuş. Ay yüz üç geldi.
Dur abi. Durun durun şuraya hemen tırmanayım ben.
Ve F C şampiyonu dört olduk.
Burada su kaydırağı gibi bir şey var. Atladım. Aa, bir şey olmadı.
Pardon, efsanevi beş olduk, özür dilerim.
Seni izliyorum adında diğer oyununa girdim.
Es ya efsanevi dört olduk ya.
Aa, bakın burada yatıyor ve yukarıdan sanki böyle belli bir gaz salınıyor gibi.
Çok özür dilerim. Hoppa. Rakiple fırsatlarımız aynı.
Oh, bu merdiven çıktı. Tamam, bu sefer yukarıdakilere gidelim. Yine aynı problem.
Demek ki o da yüz dokuz gen herhalde.
Hikayesi. John, arkadaşlarıyla her zaman ağaç evinde vakit geçirirdi. Ağaç evini çok seviyordu.
Her gün ona bakar, hatta ağaç evin üstünde kuş yuvası vardı ve her gün kuşlara yemek verirdi.
Aa, evet.
Ağaç evini temizler, her şeyin mükemmel olduğundan emin olurdu.
Dediğim gibi yüz dokuz gelmiş.
İnanmayacaksınız ama bir kere arkadaşlarıyla ağaç evde uyudu. Yani şunu bilin ki, ağaç ev onun için evinden çok daha değerli bir yerdi. Bir gün normal evinde otururken dışarıdan garip sesler duymaya başladı.
Oğlum o nasıl bir gol attık lan biz?
Hemen ne olduğunu görmek için dışarı çıktı ve gördüğü karşısında şoka uğradı. Bir kamyon ağaç evinin önünde duruyordu ve ağacı yıkmak üzereydi. John hemen koşarak kamyon sürücüsüne bağırdı. Ne yapıyorsunuz? Burası benim ağaç evim. Adamlar ise soğukkanlı bir şekilde cevap verdi. Bu ağacı yıkacağız. Yolu engelliyor. John hemen ağaç evine girdi. Ölürüm de bu ağacı yıktırmam, dedi. Adamlar John'un ailesini çağırdı. John'un ailesi de adamlarla tartışmaya başladı ama sonuçta ağaç ev gerçekten yola engel oluyordu ve yıkılması gerekiyordu. Maalesef de yıkıldı. O günden sonra John hiç kimseyle konuşmamaya başladı. Roblox'ta ağaç ev hakkında bir oyunu bile vardı. Gerçekten çok üzüldü ve hep ağlıyordu. En çok üzüldüğü şey ise ağaç ev yıkılırken kuşların yuvasını almayı unuttu. Ağaç ev ile birlikte yavru kuşlar yok oldu. John o anı hiç unutamadı.
Ana. Bu arada şu an oto oynamıyor.
Bunu arkadaşlar hemen girdim.
Ah.
Hesabın ismini girdim. Acaba arkadaşlar ağacı taşıyamazlar mıydı?
Ne diyorsun? Olmadı.
Bilmiyorum. Mesela kirazcık eve kurulmuş.
Bakalım.
Ve arkadaşlar garip bir oyunu var.
yirmi.
Hemen şöyle gireceğim.
Of.
Oyunun ismi Beni Anlıyor Musun? Arkadaşlar oyuna girdim. Burada iki tane yer var. Ama maalesef işleri boş. Ve burada şuna bakın. Bir ağaç ev var. Evet evet. Oo, burada bir de e, bir tane iskelet kafası var. Böyle ağaç eve girdim arkadaşlar. Burada bir tane sandalye var.
Vurdum.
Oha, ağaç ev böyle miymiş?
Ay ne diyorsun?
Çok güzelmiş ya.
sekiz altı.
Oh, arkadaşlar bakın şurada bir yer var. Yemin ederim rastgele gördüm. Hemen kardeşim burada inşallah güzel bir detay vardır. Oh lan düştüm ya. Arkadaşlar bir de burada iki tane boşluk var. Bir tanesi mezar şeklinde, bir tanesi bayağı büyük. Neyse neyse dur şuraya bakacağım ben. Bu sefer düşmeyeceğim. Lan ben ne yapıyorum? Direkt şuraya atlayayım. Heh tamam abi. Bir şey yoktu.
Arkadaşlar yirmi dakika olmuş.
Gerçekten anlamıyorum. Oh oğlum bir yere düşmüş lan.
Ama ben bu videoda F C şampiyonu olmaya çalışacağım.
Şu ağaca bakmaya gelecektim. Yanlışlıkla atladım galiba. Hadi şuraya gidebiliyor muyum? Hadi hadi hadi. Ya gidemiyorum da zaten orada bir şey yok gibi.
Çünkü neden olmasın ki?
Lucifer Sprous'un hikayesi. Lucifer, inanılmaz derecede cesur ve macera seven biriydi. Kolay kolay korkmazdı. Geceleri arkadaşlarıyla terk edilmiş okullara, terk edilmiş binalara gider ve oralarda kalırlardı. Bir gün cesaretini toplayıp gece tek başına dışarı çıkmaya karar verdi.
Yani onu falan da dinliyorsunuz.
Normalde korkmazdı ama bu gece bir şeyler onu tedirgin ediyordu.
Ya ama rakip fırsatları benim fırsat.
Gece oldu, yanına biraz yemek aldı ve evden çıktı.
Oo, benim fırsatlarıma bak.
O gece hiç görmediği bir terk edilmiş binada kalacaktı.
Çok kötü. Adam kaçken.
Binaya doğru yürürken etrafa bakıyordu, eğleniyordu. Binaya vardığında fenerini açtı ve Etrafı dikkatlice inceledi. Fakat
Adam yüz on üç gen birader, ne diyorsun ya?
dikkatliydi. Kimseyi görmeyince rahatça gezmeye başladı.
Çüş.
Odalar boştu ve her yer çok karanlıktı.
Adam yüz on üç gen.
Birden bir ses duydu. Hemen sesin geldiği yere doğru gitmeye başladı.
Ben asla uzaktan pas çekmeyeceğim.
O sırada garip bir şeyler gördü.
Aa!
Bir grup insan garip bir şey yapıyor ve etrafı kanlar kaplamıştı.
Bu da gol olmazsa zaten. Heh. Aa, bir sıfır.
Lucifer hemen telefonunu çıkarıp Roblox'taki yakın arkadaşını aradı.
Beleş. Ama aa!
Kanka, acil attığın konuma gel.
Aa!
Burada garip şeyler oluyor, dedi. Arkadaşı merakla evden çıkıp Lucifer'ın attığı konuma doğru hareket etmeye başladı.
Olmayacak. Çünkü pas geç.
Ama yolda telefonuna bir mesaj geldi.
Aa, adamda da Lucia var.
Beni yakaladılar. Beni öldürecekler.
Ama şimdi <laughs> pasımızı
Hasta anneme iyi bak, diye bir mesaj gelmişti Lucifer'dan. Arkadaşı bu mesajı görünce ışık hızıyla oraya varmaya çalıştı.
ne diyorsun ya sen? Kick mi?
Ama vardığında ne Lucia vardı ne de Lucifer.
Olmaz. Olmaz. Aa!
Büyük ihtimal öldürülmüştü.
Şimdi aa, üç oldu, sıçtık.
Son isteği olarak annesinin iyi olmasını istemişti.
Vur. Ne diyorsun?
Lucifer bir kahraman olarak gitti ve geride acı bir anı bıraktı.
Ronaldo attı onda.
Annesini düşündüğü için helal olsun ama ya insan tek başına bir de gece korkunç yerlere gider mi ya? Bir de arkadaşlar Lucifer şeytan demek. İsmini niye öyle koymuş bilmiyorum. Aa, sanırım şimdi anladım arkadaşlar. Bence onu kaçıran kişiler böyle ayin yapan kişilerdi ve hesabını da ele geçirdiler. Roblox şuna bakın. Evet, oyuna girdik ve çok korkunç. Ama bakın burada haç işareti var. Yani mezar gibi bir şey. Yani Lucifer bir hata daha yapmış. Niye polis aramamış ki? Sırf macera olsun diye sanırım arkadaşını çağırmış. Evet, diğer oyuna girdim. Ne oluyor oğlum? Ya bu ne ya, sadece aşağı düşüyor.
Ya! yedi beş yenildik.
Ne zaman ne zaman şey olacağım lan? Eski.
Şu an,
Bedava ertesi gün
şu an F C şampiyon dördüm ya.
Bugün zavallı hep beraber olacağız.
Ve yirmi üç dakika geçmiş.
Arkalarındaki hüzünlü hikayeleri dinleyip yaşadıkları olayları araştırarak
En uzun video mu?
Evet, olacak herhalde.
anlamaya ve anlamaya çalışacağız.
Tobias Pro'nun hikayesi. Tobias, Roblox'ta kardeşiyle her gün oyun oynardı ve inanılmaz iyi oynarlardı. Roblox'ta onlarca oyun
Arkadaşlar ben de e, bu e, maçı yapıp kapatacağım.
Tekrar Tobias kardeşiyle evde dede amcası amcası zar zor Tobiz'in babası hemen sordu.
Çünkü video çok uzun sürer. Sürmüş bile zaten.
Ne oldu? Tobiz'in amcası ise anlatmaya başladı.
Adam yüzleri gen. Güzel.
Bugün arabayla eve doğru büyük bir mezarlık ve bazı çocukları gördü.
Bacağım kanıyor. Sinekler çünkü.
Çok şüphelendi.
Çek. Ay!
Mekanın kapısına doğru ve içeriği gizlice dinlemeye başladı.
Ben gol zannettim.
Dinlerken ise inanılmaz şeyler öğrendi.
Hmm.
Kişiler askermiş ve çocukları kaçırıyorlardı.
<laughs>
Hemen arabama atladım ve oraya geldim.
İbrahimovic mi?
Ya bizimkiler
Düşünmeye başladılar ve sonunda polise haber vermeye karar verdiler.
ne diyorsun sen?
Her şeyi polislere söylediler ve polisler bunları duyunca hızlı bir şekilde o yere baskın yaptılar.
Tam doksana. Basit.
Aras çık.
Ne diyorsun ya?
Aras.
Arkadaşlar bakın. Şöyle biraz güzel goller atıyoruz.
Çocuk kaçırmıştı. Hatta bazılarını maalesef öldürmüşlerdi. Topiz'in babası ve amcası
Oo, dört üç yaptık.
herkes onlara kahraman diyordu. Ama bilmedikleri şey ise bu mafyanın çok ama çok tehlikeli bir mafya olduğu.
Buradan pasımızı verelim Beyir. Beyir çaksın mı şuradan?
Evet, polis mafyadaki çoğu kişiyi yakalamıştı ama hala onlar bir kişiyi yakalayamamıştı.
Adam ayağını koydu, olmaz. Aynen.
Bu mafyalar Topiz'in amcasını ve babasını musallat olacaklardı.
Olmaz evet. Lan dört.
Polis de ve amcasını
Hadi ya.
Aras.
kaçırdılar.
Bunu ye.
Lan beş dört oldu.
Hadi kahvaltıyı hazırlıyorum.
Oy. An. Onu da at ama. Yani yeter ya. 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 Yok aga. Efsanevi dört olmadan ben bu, hiç, bu hiçbir yere gitmem ben. Es, efsanevi beşim. Adam yüz on gen sıçacağım ama şimdi ha.
Maalesef polisler ailesi koruyamazlardı. Mafyalar Topiz'in teyzesini, halasını ve diğer kişileri öldürmüşlerdi. Ve hiç duracak gibi değillerdi. Topiz'in dedesini ve babaannesini de öldürdüler. Topiz'in babası ise yıkılmıştı. Pişman olmuştu. Her ne kadar kurtarmış olsa da hayatı bildiğiniz kabusa dönmüştü.
Adam yüz on gen ya. Ben ne yapayım?
Evden dışarı çıkamıyordu. Bir yere gidemiyordu çünkü mafyalar her an onu da öldürebilirdi.
Tamam hadi geçsene. Yani.
Ve bir gün Topiz'in amcası polisler tarafından korunmasına rağmen mafyalar bir şekilde onu kaçırdı ve işkence yapmaya başladılar.
Ne diyorsun? Ben işkence.
Topiz'in amcasını çok ama çok korkunç şekilde öldürdüler ve ormanlık alana attılar cesedini. Topiz'in babasının psikolojisi bozulmuştu. Her gün ağlıyordu. Topiz de aynı şekilde evden dışarı çıkamıyordu. Okula gidemiyordu, bir yere gidemiyordu. Mafyalar onu kaçırabilirdi. Bu olaylar böyle devam etti, hiç durmadı.
Ya yeter.
Ve neredeyse tüm sülalesini öldürmüşlerdi. Topiz'in sevdiklerini öldürüyorlardı mafyalar.
Hayır. Aa!
Polis de zaten işte bu mafyaları aramaya ama polisler bir türlü yakalayamadılar pislik mafyaların hepsini.
dört üç mü? Adam yüz on gen, ben ne yapabilirim ki? De Jong beş.
Ve bu olaylardan sonra neredeyse üç yıl geçmişti.
Artık mafyalar durmuştu. Zaten neredeyse Topiz'in sevdiği herkes Topiz'in babası yapmak istemese de artık çalışmalıydı.
Şut. Olmadı ya.
Çünkü polisler sonsuza kadar kovalamıyordu.
Bir dakika.
Evin önüne geldi ve kapının açık olduğunu gördü.
Arkadaşlar yenildik. Vallahi ben böyle şansım tamam mı?
İnanılmaz korkmuştu. Hırsız mı girdi diye düşündü.
dokuz beş.
Hemen eve bakmaya karar verdi ama inanılmaz kötü bir manzarayla karşılaştı. Gözünün önünde babası, annesi ve kardeşi kanlar içinde yatıyordu. Tobiz olayın şokuyla dakikalarca yere bakarak kaldı ve çığlık atarak evden çıktı. Ağlamaya başladı. Komşular hemen ne oldu diye Topiz'in yanına geldiler ve sonra da evdeki manzarayı görünce hemen polisi aradılar. Tobiz bildiğiniz artık tek hayatta. Ne amcası, ne ailesi, ne sülalesi, ne de sevdiği biri kalmıştı. Bu mafyalar herkesi öldürmüşlerdi. Polisler ise onca aradı.
Ben yüz dokuz yedim.
Onca çabaya rağmen mafyaların öldüreceklerin çoğunu bulamadı.
Karşıdaki artık yüz gelsin. yüz dokuz mu?
Topiz'in ise psikolojisi alt üst olmuştu. En ufak sesle mafyalar mı geldi, beni öldürecekler deyip çığlık atıyordu. Ama maalesef normaldi Topiz'in bu hali. Çünkü çok kötü şeyler yaşamıştı. Bir süre sonra ise daha da kötü oldu. Herkesi mafya olarak görüyordu ve ağlıyordu. Herkesten korkuyordu. Ve sonunda Tobiz bu kadar şeye dayanamayıp kendi canına kıydı. Topiz'in babası ve annesi artık ama
İntihar etti. Hadi be.
Bu ne Aras ya? Bunun sesi bile adamı gıcık eder.
Hadi. Hadi be ya. Arkadaşlar videomuz bu kadarcıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bay bay.